Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Uzun uğraşlar sonucu adaylığını ilan eden CHP lideri Kılıçdaroğlu, seçim kampanyasını başlattı. Bu süreçte kullandığı "Sana söz baharlar gelecek" sloganıyla yaptırdığı pankartta, darağacına benzeyen görsel tepki gördü. Türkiye, 14 Mayıs'ta tarihinin en önemli seçimleri için sandığa gidecek. Pusulada yer alacak isimlerin kesinleşmesiyle birlikte heyecan bir kez daha arttı. Bu kapsamda, uzun uğraşlar ve toplan dağıl görüşmelerinin ardından Altılı Masa'nın adayı, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e rağmen CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu oldu. HDP ile görüşmesinin ardından Kandil'in desteğini de alan Kılıçdaroğlu, seçim çalışmaları için sahaya indi. Böylelikle seçim kampanyasını başlatan Kılıçdaroğlu, "Sana söz baharlar gelecek" sloganını belirledi. Parti lideri, televizyon ekranlarında yayınlanan reklam videosunda da sloganına yer verdi. Darağacı ayrıntısı gündem oldu. Öte yandan söz konusu sloganını gittiği şehirlerin sokaklarına asılan pankartlara da yansıttı. Pankartlarda ise bir detay dikkat çekti. Görselde, darağacına ve ipe benzeyen ayrıntı sosyal medyada gündem oldu. Ağaca bağlanan Marteniçka ipinin idam ipine benzetilmesiyle birçok vatandaş, "Neyin mesajını veriyorsunuz siz?" diyerek Kılıçdaroğlu'nu eleştirdi.